Dostlar herkese selamlar. Birkaç gündür video atamıyordum biliyorsunuz. Ee, bunun bir sebebi vardı. Şu an neredeyim? Bizim köydeyim. Arkamda görmüş olduğunuz gibi şöyle manzaraya karşı güzel bir ev var. Ee, burada e, bir şekilde ufak bir ev girişimine başladık. Demek yani <laughs> demeyi çok isterdim. <laughs> Konuşamadım da yine ama e, öyle bir gelişme yok. Yanımda bir dostum var, daha önce tanışmıştınız. Hasan'ım gel istersen sen de. Ee, tam bakkalın da yanında. Hayırlı olsun.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun tekrardan. Ben böyle bir ufak, dur hatta şu mikrofonu da şöyle yapalım. Ben böyle ufaktan hani bir şey yaptım, yapayım dedim. <laughs> Hani giriş yapayım dedim. Hayırlı olsun tekrardan. Sen...
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Amin, amin cümlemizden. Sen istersen bahset. Sizin zaten ev vardı burada aslında.
Bir tane evim var abi zaten. Ee, aşağı aşağıda bir tane evimiz vardı.
Aha, böyle de dönelim istersen. Aha.
Ee, bu hem camiye hem de e, bakkala yakın olsun diye, annem dursun diye. O yüzden buraya bir tekrardan düşündüm.
Aha.
Yani bir binada e, kendimiz yaptık. Yani şu an yapıyoruz. Önce temelinden başladık.
Aha.
Betondan. Yani e, deprem sıkıntısı olduğu için yani bazen olur diye. O yüzden e, çubuk demirleri daha böyle kalın ve daha çok sıkı attık.
Aha.
Her zaman e, dört tane ya da altı tane atılıyor. Biz sekiz tane tercih ettik artık.
Evet.
E, on ikilik demiri tercih ettik. E, tuğlalarda sağlam olsun diye yığma tuğladan yaptık. Beton daha böyle sağlam zemin ayarladık yani.
Ha. Anladım, güzel ya valla.
Şu anda işte evimiz faaliyete geçti. E, iki gün sonra da üstü betonu hazır beton olarak gelecek.
Şey, çatı kısmı.
Tabii çatı kısmı hazır olacak. Yani üstü beton olacak.
Aha. Anladım, süper. İstersen dostlara da gezdirelim içeriği de. Hem etrafta gösterelim.
Olur. Tamam olur. Çok güzel olur. Manzaramız çok güzel. Böyle e, yeşillik. E, caminin dibinde.
Aynen. Sizin bak bakkalı da gösterelim zaten.
Binamızda. Tabii bakkalımıza e, daha çok e, hizmet yapmak için ona da bir daha hızlandıracağız yani.
Bakkal da hemen bu tarafta kaldı zaten. Aha. Ya zaten orada bir gelişme varmış. Şimdi videoyu kapatırken ondan da bahsederiz. Az önce bana da sürpriz oldu.
Evet yani çok yani bu arada abi geçen demiştin sana da kalıp demiştin.
Ben de bilmiyordum.
Bu kalıba da götürüp e, kullanabilirsin de.
Aha. Ha şeyde o bizim giriş yere.
Heh, aynen giriş yeri geçen demiştin.
<laughs>
O da, o da güzel olur yani. Burada bak kalıplarımız var şu anda.
Vallahi güzel olur ya. Buradan bana bir parça falan yeter abi.
Heh.
Bir parça, bir buçuk parça yeter bana buradan ya.
Buradan e, kalıp lazımsa yani alabilirsin.
Aha. Tamam, <laughs> tamam tamam sağ ol.
Sıkıntı yok. E, evimiz böyle manzaralı.
Teşekkür ederim ben de. Aynen ya, burası zaten köyün hani en kilit noktalarından biri ya burası.
Yani en güzel mevki olarak.
Aynen, şöyle manzarayı da gösterelim. Hatta bu alt taraftan sizin eski ev de görünüyordu değil mi?
Tabii e, şu evimiz karşıda.
Hı hı.
Bu morlu ev, evin yan tarafı.
Hatta şu tarafa geçelim, bu tarafta ha, öyle geçelim, hem içeriği de göstermiş olursun.
Tabii oradan daha güzel gözükür. Evet, içeride görmüş oluruz.
Aha.
Bu direkt ilk giriş e, salon ve açık mutfak olarak.
Ha, burası salon ve açık mutfak olacak.
Evet, burası e, Amerikan yani.
Hı hı.
Amerikan olarak geçiyor.
Yani binamız böyle.
Aynen. Arka tarafa devam ediyor.
Bu arka tarafta e, yatak odası ve e, banyo kısmı.
Aynen. Bir oda bir salon olacak.
Evet, bir oda bir salon yani. Burası fazla büyük değil.
Aha.
E, ilerleyen zamanda aşağı binamıza da yani dışarıdan gelmek için insanlarımız yani evimizi kullanabilmek için orayı da hazır böyle yazılı döşeli bırakacağım.
Ha şey gibi, kiralık gibi yapacaksın orayı.
Evet, kiralık gibi olabilir. Yani kafa dinlemek için insanlarımız gelebilir yani üç gün, beş gün, bir ay kalmak için öyle bir şey de ayarlayacağım.
Ha güzel güzel.
Ve manzaramız bu şekilde yemyeşil her yer.
Güzel. Aynen. Vallahi manzara güzel.
Yani
Ha buradan hatta şeyi de görebiliriz değil mi?
evet, buradan aşağıda görebiliriz. E,
O diğeri bak elinle gösterirsen şu an kamerada görünecek.
şu anda şu bu morlu evi yani
Aha. Aynen.
onun yan tarafı,
Şunun yan tarafı. Tam yani şu çatının arkasında kalıyor. Şu şurada.
arkasında yan tarafında kalıyor.
Aha.
Ve e, alanlarımız yeşillik. E, zeyt, zeytin ağaçlarımız var.
Aynen ya burada işte aynen manzara burada gerçekten çok iyi ya.
Çok iyi. Yani burası hiç böyle aynı yemyeşil.
Hı hı. Bu alt tarafta da yol var, değil mi? Burada da
Tabii alt tarafta yol var. E, buraya ben yeniden e, balkon tarzı bir şeyler yapacağım.
Hı hı.
Yani
Aynen güzel olacak ya. Vallahi bitince de yani şimdi bizim dostlar da böyle merak ediyorlar.
burası
Ee, videolarda hani işte köyde hani ev nasıl yapılır? İşte hani resmi izinleri nedir, maliyetleri nedir falan.
evet.
Hatta sen e, götür usulü anlaştın galiba değil mi?
Aynen götürücüsü anlaştım ben.
Ondan da bahsedelim istersen biraz.
Tabii götürücüsü anlaştım. Ben e, temelden çatıya kadar direkt e, usta otuz lira usta ustaya anlaştım.
Hı hı.
otuz milyar yani. Artı e, malzemesi benim kendime ait. Malzeme de fazla bir şey tutmuyor. Sadece e, bir plan proje bir çizdirmek için bir para tutuyor.
Aha.
Zaten onlar da benim e, kendi mühendis arkadaşım olduğu için onunla birlikte yaptık yani.
Ha, onunla birlikte anladım. O da güzel. Ya o zaman kabaca mesela malzeme ne kadar tutacak mesela böyle bir oda bir salon bir yer için?
Yani hepsi kabaca yani şu anda ne kadar tutar? E, otuz lira, otuz yani seksen liraya ma maliyeti yani şu anda bir maliyeti var.
Yani yaklaşık hani en azından şimdi belki tam belli değildir de. Hı hı.
E, artı camlar, kapılar, onlarla beraber işte yüz liraya ma maliyeti olacak.
Anladım. Yani yüz bin civarında bir malzeme, otuz bin civarında ustalık.
E, aynen yüz bin civarında ustalık. İşte hepsi yüz, yüz bin tutar yani.
Hı hı.
O yüzden de artı ama e, tabii içi, iç kısmına girince bir orada da tutar bir elli altmış lira, yüz lira orada tutarsa yani iki yüz liraya maliyet tutmuş olacağız.
Evet evet. Yani zaten herhalde içeri e, e, konuşamadım. Yani iç aşamaları biraz daha fazla tutacak herhalde değil mi? O ince çünkü o biraz da keyfe göre de olacak yani.
Aynen iç. Aynen zaten e, dış fazla tutmuyor. E, kuru yani artı daha bunun sıvaması var, boyası var. İşte oralarda bir biraz bir malzeme tutacak.
Hı hı.
Yani toplam iki yüz lira, iki yüz elli liraya bir maliyeti olmuş olacak bize evin. Ama tabii Ya havası çok güzel, temiz hava.
Evet. Aynen ya, bizim köy o açıdan güzel ya.
Sabah sabah kalktın mı tertemiz çam havası var.
Aha.
Yani bir doğalgaz ya da kömür kokusu, öyle bir kokumuz yok yani.
Evet. Evet.
E, ama ezan sesi duymak istersen dibimizde camimiz var.
Ya değil mi? <laughs> Cami de demin arkada göründü. Şöyle camimiz de hatta bu arada prefabrik bir cami değil mi? Sen onun hikayesini istersen sen anlat.
Evet.
Ben hani, e...
Yani e, bizim burada köyde iki tane camimiz var. E, bir tane e, eski yılların camisi var. Şimdi burada ikinci bir daha yapıldı.
Bu hatta prefabrik cami değil mi öyle?
Aynen. Bu camimiz çok güzel.
Hı hı. Hatta aşağıki camiyi de ben bu videoda bu ara bölüme onu da ekleyeyim hatta inerken. O da bizim alt tarafta, evin o tarafta, eski cami o tarafta kalıyor.
Aynen.
Caminin olduğu yeri de böyle göstereceğim. Şimdi bizim arabayı bıraktığım yer halanın evi biliyorsunuz. Alt tarafta bizim ev. Şurada bizim banyo görünüyor köşede. Aşağıya inen yolumuz yapılacak inşallah. Yukarıda da şurası da eski cami. Evet, eski camimiz de burası. Yani gayet güzel ama tabii zaman içinde artık e, bayağı bir yorulmuş. Zaten herhalde biraz böyle sıkıntılardan dolayı artık kullanıma kapatılmış. Şuradan iç tarafını, avlusunu da göstereyim. Şöyle geçeyim. Hatta kapı açılmış önceden. Bir sefer gelmiştim, kapalıydı. Şu arka tarafta da muhtemelen işte müştemilatı mı deniyor? Belki de imam eviydi orası da. Bismillah diyelim, ben de ilk kez giriyorum. Kapıdan görmüştüm ama içeriye girmemiştim. Şöyle güzel bir tabelamız var. Burada tabii yukarıya doğru bir ayrılma durumu söz konusu. Şu duvarda çatlak var. Evet, herhalde burası, bilmiyorum. Onu bir ara belki köyün büyükleriyle konuşuruz. Bismillah. Vay, iki katlıymış. Bismillah. Ben daha önceden girmemiştim. Şimdi sizlerle birlikte ilk kez giriyorum. O zaman kapalıydı burası. Ya çok güzel işte. Aslında buraları tekrardan kazandırabilmek lazım belki de. Ama e, yani burası yapılmamış. Tabii kim bilir kaç yıllık, girişte bir tarih vardı. Belki eski tarihtir, bilmiyorum. Hatta e, ben ilk geldiğimde burayı şey olarak görmüştüm, araştırmıştım biraz. E, koruma altına alınmış galiba burası. Ama tabii şu an herhangi bir şey yapılıyor mu bilmiyorum. Üst taraf belki bayanların yeriydi. Vay be, ben de sizlere göstermek için kapıdan çekerim diyordum ama açıkmış. Üst kata çıkmayayım. Ee, belki sağlam olmayabilir. Dışarıdan bir daha çekelim.
Evet, eskiden bu taraftaymış. Bu arada şu duman tüten yer <laughs> İbrahim abilerin evi. Yenge çalışıyor orada. Kolay gelsin ona da. Evet, güzel. Yani bu eski camileri hep oldum olası daha çok sevmişimdir. Çünkü şey var, yani burada tarih var gerçekten. İşte kim bilir kimler geldi. Burada ne dualar edildi. İşte nasıl ibadetler yapıldı. Gerçekten yani önemli, değerli. Burada işte abdest yerleri. Cephesi de böyle. Aşağı doğru da bakalım. Arkada Ekrem dayının köpekleri var. Onun evi de hemen üst tarafta. Evet, arka cephemiz de bu şekilde. Tabii yukarıda bir yıpranma var. Görüyorsunuz. Az önce içeri girmiştik. Şurada. Oralar dökülmüş. Ee, dediğim gibi koruma altında galiba burası ama sonrasında herhangi bir işlem yapılmamış. Muhtemelen artık kaderine terk edilmiş herhalde. Zaman içinde belki de yani göçüp gidecek, tarih gidecek. İnsan üzülüyor tabii. Ama yapacak bir şey yok. Manzara tabii aynı köyde her yerde manzara. Neyse biz şimdi videoya öbür taraftan devam edelim.
Yani iki tane camimiz olmuş oldu köyde.
Hı hı. Camiye yakın.
Yani burası o yüzden yani yaşanacak bir yer.
Evet, evet.
Ben hep e, yıllarca aklımdan hep şehir geçiyordu ve daha da yani söylüyorlar ama köy hayatı gibi yok.
Değil mi? Köyde hayat başka. Daha sakin, daha stres yok.
Ya başka yani hayat burada köyde beleş.
<laughs>
Ben öyle diyeyim yani, köyde hayat beleş. Su ucuz.
Hı hı.
bir lira iki lira su.
Evet ya bu arada e, su dedin, sözünü de kestim de. Şimdi burada hani su elektrik bağlantıları için ya burası normal arsa geçiyor değil mi? Zaten imarlı bir yerde burası.
Evet. Evet, imarlı.
Resmi olarak yapılan bir ev burası da.
Tabii resmi olarak yapılıyor yani.
Aha. Bu elektrik su için mesela başvuru ücretleri falan bağlantıyla ilgili, onunla ilgili.
Çok ucuz burada. Her şey çok ucuz yani. E, şehirde yapmaya kalktığın zaman yani on beş yirmi milyar bir maliyet olur. Ama burada köyde olduğu zaman e, sekiz yüz lira bir su aboneliği var. Artı e, bin lirada bir elektrik aboneliği var. Olmuş hepsi bin sekiz yüz lira yani toplamı.
Aha. Yani yani evet.
Köy yerde. Hayat beleş diyorum yani.
<laughs> Evet, aynen. Bizim hatta güneş de bu taraftan doğuyor. Yani doğumuz aşağı yukarı şu cephe değil mi? Şu taraftan geliyor güneş. Buradan kalkıyor ve tam şöyle şu taraftan batıyor. Dolayısıyla burası da hani gün boyunca zaten aydınlık kalıyor. İnşallah güzel olacak. Zaten hani aşama aşamada zaten bunu şey yaparız. Ee, devamında da çekeriz.
Yani.
Ee, ya güzel olur. Dostlar da en azından hani bir haberdar olmuş olurlar yani. Hani bu işler nasıl oluyor, kaça mal oluyor, aşamaları nasıl, ustalarla çalışmak nasıl? Yani şimdi bir de ustalarla ilgili de şey oluyor. Hani insanlar böyle e, kırsalda usta bulmak biraz zor, düzgün çalışan, hani sözünde duran falan gibi. Senin ustalar tanıdık mıydı ya da hani bağlantıları nasıl yaptın bu arada?
Yani e, tabii e, ustalarım tanıdıktı. Yani Ben aradım. Bir gün geldiler. E, ben önce kepçeyle yerini düzelttirdim. Sonra e, temel işi oldu. Dedim ki baştan her şey sağlam olsun. Yani e, demirle olsun.
Hı hı.
Çimento bol olsun, korkmayın. Yani çimento sıkıntımız yok. Demir sıkıntımız yok.
Hani yani malzemeden e, şey çal, çalma olmasın diye.
Ha, e, ha, eksik kullanma olmasın dedim yani malzemeden.
Çalma demeyelim de eksik kullanılmasın, daha fazla olsun yani.
Ben hepsini kendim aldığım için malzemeyi ve şu anda malzememiz çok ucuz yani.
Hı hı.
Hayatım çok ucuz yani. Her yerde çimento, yani lafın gelişi diyorum. yüz on lira şeylere biz e, yetmiş beşten aldım ben çimentoyu.
Hı hı. Ya o da tabii biraz hani senin kendi ikili ilişkilerinde.
Tabii e, e, tabii e, benim kendi tanıtlarım olduğu için yetmiş beşten aldım.
Hı hı. Evet.
Artı e, şu anda tuğla her yerde dokuz, dokuz lira, dokuz buçuk lira. Ben yedi, yediden aldım yani. iki lira aşağı almış oldum.
Hı hı.
Yani her şeyi, çubuk demiri her yerde on sekiz lira kilosu. Ben tabii on altıdan almış oldum. iki lira, iki lira aşağı almış oldum. Yani çoğu şeyi yani ben kendim aldım ama bol aldım.
Aynen. Bu peki şey mi? Senin hani ilk başta söylediğin rakamlar vardı hani evin maliyetiyle ilgili. Yani onlar senin indirimli aldığın rakamlar mı yoksa piyasa rakamlarından mı söyledin? Ortalama mı söyledin yani?
Ortalama. Yani ortalama şu anda.
Hı hı.
Yani şu an bir ev yapmaya çıktığın zaman en az yüz elli iki yüz arası kişi gözden çıkarması lazım.
Anladım.
Artı bir de yer, arsa plan projeli olduğu için o yüzden fazla maliyetli olmadı. Yoksa yine olur yani.
Hı hı. Anladım. Peki burada belediyeye falan hani harç març herhangi bir şey onlar nasıl oluyor?
Tabii tabii.
Çok yine maliyetli şeyler mi onlar da?
O kadar değil. Bizim belediyemizde o kadar her şey maliyetli değil. Yani şu anda çok uygun.
Hı hı.
Yani e, fazla bir para yatırmıyorsun.
Şimdi tam mekandan ayrılıyorduk. Aklıma bir soru takıldı. Şimdi Hasan'a bir onu soracağım ben de. <laughs> Evet, şimdi Hasan'ım demin arada benim aklıma geldi tam buradan çıkarken. Şimdi konuştuğumuz rakamlar bana biraz işin aslı şey geldi. E, uygun geldi. Yani onu da arada konuştuk. İstersen onu bir daha bir altını çizelim. İlk bölümde de bahsetmiştik. Ben vereyim mikrofonu sana.
E, bu arada e, uygun şu şekilde benim e, çok e, çevrem olduğu için yani e, kendim esnaf olduğum için zaten o fiyatlar oldu. Yoksa o fiyatlara yani mümkün yok çıkmayabilir.
Hı hı.
Yani fiyat yüksek çıkar. Kendim ben e, çevremiz olduğu için yani tuğlasında olsun, çimentosunda olsun, demirinde olsun o yüzden uygun çıktı. Yoksa yani ev yeri şey olduğu zaman yani en az üç yüz üç yüz elliden maliyet olur.
Aha. Evet, evet. Yani dostları da hani o anlamda da bilgilendirmiş olalım. Gerçi ilk başta söyledik hani senin yani bağlantıların iyi diye hani bir tık daha belki uyguna mal oluyor diye ama yani hiç kimseyi tanımayan, hiç kimseyi bilmeyen biri gelse sıfırdan yapacağım dese yani o yani bu ölçekte bir ev için.
Evet. En az üç yüz lira. üç.
Tabii ev büyürse atıyorum üç oda yapar, iki oda yapar, iki katlı yapar.
Tabii. Tabii fiyat değişir.
E fiyat tabii o zaman artar.
Yani o zaman artar.
Aynen. Bu arada bilmeyen dostlar varsa daha önce Hasan'la e, bir bakkal videosu da çekmiştik. Hasan biliyorsunuz bizim köyde bakkal yoktu. Hasan kardeşim bir e, aynen <laughs> genç girişimci Hasan e, köyde bir bakkal açmıştı.
Genç yatırımcı.
O videoyu da ben araya eklerim. E, onu da isteyen dostlar izleyebilir. Hatta şimdi yeni ürünler de getirmiş galiba ya da yeni hizmetler var.
Evet, yeni hizmet daha çok ve daha ucuz.
A- aynen. Şimdi bir hatta geçelim olmazsa.
Her şey geliş fiyatında gibi bir şey yani.
Ha.
Evet, şimdi içeri doğru yürüyelim. Biraz da bakkaldan çekelim. Yeni neler var bir de ona bakalım olmazsa. Önceki videoda çekmiştik gerçi. Bu sefer öyle çok hani uzun yapmayalım. Ama daha önceden izlememiş dostlar varsa bakkalımızı şöyle kısaca bir göstermiş olalım. Bakkalımızda her şey mevcut. Daha detaylı şey için önceki videoyu da paylaşırım. Hatta orada da Hasan'la güzel keyifli bir muhabbetimiz de olmuştu. Hayırlı olsuna gelmiştik bakkala. Şimdi Hasan, yeni bir şeyler var diyordun. Yeni neler geldi bizim önceki çekimimizden sonra?
E, yeni ilavelerimizde dondurmamız geldi. Yani bütün e, her marka dondurmamız ve çok uygun olarak artı e, patatesimiz geldi, soğanımız, yani onlar da e, marketteki fiyat değil, daha aşırı yani daha düşük maliyetli.
Ha, bakalım ne? Aha.
Yani on bir lira kilosu olarak ben öyle açıklayayım yani.
<laughs> Vallahi şehirden gelecek artık insanlar. Şehirde yirmi beş lira otuz lira konuşuluyor şeye, soğana patatese.
İşte ya, biz, bizim orada köyde yine aynı e, patatesimiz on bir lira.
Aha.
Yani geliş fiyatı gibi bir şey, çıkış, araziden çıkış fiyatı gibi. Artı şimdi bu, bu arada millet daha böyle e, köylerimize yorulmasın yaşlılarımız diye ilave olarak bir mazot tankeri de e, düşündük.
Ha, bak ondan da benim haberim yoktu.
E, e, yeniden e, insanlarımız böyle yaşlılarımız yolda böyle üç dört kilometre gidip gelmesin diye yakın evlerinin bunu daha güzel hizmet yapmak için bu e, şeyi düşündük yani.
Aha. Sen o zaman mazot benzini bir şekilde buradan isteyen olursa
Tabii e, tabii mazot e, artı benzinimiz, ondan sonra böyle şeylerimiz yani başka ilave olarak e, yeni linklerimiz böyle e, <clears throat> içecek grubu aynen yani e, bu, bu yönde daha böyle şey oldu.
her şey içecek grubunda yeniler var. Aha. Güzel. Peki bu arada ya yeri gelmişken şimdi bakkala da girdik. Ee, satışlar nasıl gidiyor? Yani memnun musun? Şimdi ne kadar oldu sen açalı aşağı yukarı?
sekiz ay oldu ben açalı. Yani şükür yani şu anda güzel.
Aha.
Allah bereket versin. Yani insanlarımız memnun. Çok yani aşağı marketlerden, ondan sonra diğer bakkallardan diyorlar ki daha çok uygunsun. Niye böyle? Çünkü ben e, bir şey istemiyorum. Sadece Allah razı olsun desinler yeter.
Hı, yani çok kar amaçlı bakmıyorsun.
Çok kör amacı değil.
Yani masrafını çıkarsın dükkan.
Hem masrafını çıkarsın, elektriğini, ondan sonra e, vergisini çıkarsın. Ben başka şey istemiyorum.
Hı hı.
Yani bu bize yetiyor yani.
Evet, evet. Sağ ol, hizmet getiriyorsun köye.
Biz
Önümüzdeki dönem olmazsa seni mi muhtar seçsek acaba? Muhtar şimdi izliyorsa <laughs> Taner'e de ayıp olmasın da seni seçerim olmazsa.
<laughs> yok ben
Şey e, Hasan.
yok ben muhtarı düşünmüyorum zaten.
<laughs>
E, ben sadece hizmet için burayı e, açtım. Kendim yani genç atılımcı olarak.
Aha. Tam şimdi çıkmaya hazırlanıyorduk dostlar. Artık videoyu tamamlayalım diyorduk ama Hasan dedi abi dedi gitme dedi. <laughs>
Havalar e, sıcak. Biraz dışarıda havalar ısındığı için dedim ki bir soğuk limonata içelim dedim.
Ee, biz tabii bunu o zaman şimdi sizin karşınızda hiç benim canınızı da çektirmeyelim. Ee, onun haricinde demin bir de şeyi konuşuyorduk. Şimdi senin burada bakkal işleri var. Bir yandan şimdi ev işleri, ta- inşaat işlerini takip ediyorsun.
Tabii ev işleri
Onun haricinde yine hani tarla işleri var.
artı zeytin artı bir de tarla işleri var.
Hı hı.
E, şimdi bugün ekiliş yapıyoruz yine.
Bizim e, muhtarla beraber.
Ha, mut, muhtara da selamlar buradan, o da izliyor bizi. İzleyen dostlar da muhtarı daha önceki videolardan biliyordu.
Evet, muhtarla beraber
Hatta hatta muhtarla akrabalığınız da var.
İnişte oluyor bizim muhtar yani.
Aha.
Şu anda ortak ekiyoruz zaten. E, bir komşu daha var. Üç kişiyiz şu anda.
Aha.
Ekilişimiz üç kişi yani.
Bayağı bir yer ekiyorsunuz ama değil mi şu anda da?
O zaman aynı yüz, yüz dekar yer yani ekiliş yapacağız.
Aha, maşallah maşallah. İnşallah bereketli olsun diyelim.
E, sağ olasın abi. Allah razı olsun.
Eyvallah. Hatta bakalım belki bir ara ayarlayabilirsin. Ne kadar sürecek daha tahminen?
yirmi gün daha sürer.
Aha.
Artı bir bizim bir göletimiz de var. Yani iki tane var göletimiz de. İkisinde de balık var. Hani çok ba- balık var. Haddinden fazla. Millet e, tutmaya da gelebiliyor. Geliyorlardı daha doğrusu.
Aha. Bir, bir gün olmazsa ayarlayalım, ona da gidelim.
E, çok güzel yani.
Yani ben bu girişteki bir tanesi o köyün girişindekini diyorsun değil mi?
E, evet.
Bir tane o var.
Köy girişteki. Bir de ayrı var. Bir tane daha var. O da yani güzel gölet, göletimiz.
Hmm.
İki tane yani toplamda.
Aynen. Ben onu duydum ama görmedim. Bir gün ona gidelim ya. Onu ben merak ediyordum aslında.
Çok güzel e, balıklar ve lezzetli balık yani.
Aha. İnşallah tutarız. Tutamazsak <laughs> rezil olacağız bir de ama <laughs> deneriz, en azından deneriz yani.
En azından yani bir şansımızı deneriz. Olur yani.
Deneriz. Aha.
Ama tam e, bu köy yeri emekli ve böyle e, kafa dinlemek için çok güzel bir yer. Artı insanlarımızı bekleriz yani.
Aha. Aha.
Burası yani güzel bir sakin köyümüz.
Köyümüz. Evet, evet. İnşallah dostlar bakalım yani şu şey de güzel olacak ya, gölü, o girişteki gölü biliyordum aslında demin dediğim gibi ama diğer taraftakini bilmiyordum. Duymuştum, görmemiştim.
Aynen.
Bir gün ayarlayalım onu. Sizin şu işler bir rahatlasın. Ee, sonrasında inşallah bir gün bir gidelim, orada da bir çekim yaparız inşallah.
Şimdi yirmi günlük işim var. Aynen.
O zaman e, yavaş yavaş toparlayalım. Gazozlarımızı, limonatalarımızı içelim. Sonra ben yavaştan hatta şeyi de alayım, kalıbı da alayım. O da iyi olacak.
Kalıbı da al abi.
Sonra ben yavaştan kaçayım.
Tamam abi.
Şimdi buradan bir parça alalım. Ben bunu hemen zaten dediğim gibi hani halledip birkaç güne getiririm.
Tamam abi, sıkıntı yok. Tamamdır.
Bir tane uzun, bir tane kısa alayım mı o zaman? Nasıl yapalım?
Tamam al abi.
Ha?
Ve bizim köyümüzün güzel manzarası.
Bir tane uzun aldım, bir tane de kısa aldım.
Tamamdır abi.
Evet abi.
Şu havanın temizliğine bak. Mis gibi.
Bir tane uzun cepheye, bir tane kısa cepheye, bir tane daha kısa alayım ya. Üç, üç parça aldım aslında.
Tamamdır abi.
Şöyle alsam daha iyi olur. Atalım bunu da arabaya.
Süper olacak abi. Bekliyorum ben de. Evet abi. Aynen, canı sıkılmaz. En azından oturur. Sağ ol abi sen de.
Az önce Hasan'ın telefon çaldı. Ben şimdi attım bunları arkaya. Bakalım inşallah kazasız belasız indiririz. Ben de videoyu artık e, aşağıya inip bunları indirirken orada kapatırım videoyu.
Tamam abi.
Görüşürüz. Teşekkürler Hasan'ım.
Ben teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Eyvallah. Eyvallah. Şimdi kalıpları da getirdim ben de. Hasan da sağ olsun görmüş videoda. Onların da orada fazladan şeyleri vardı. Onları ayarladık. Evet, izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Ee, Hasan'ın yapmakta olduğu evi peyderpey çekeceğiz. Aşama aşama sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Keşke en başından başlasaydık ama e, bugüne kısmet oldu. Neyse, maliyetlerle ilgili de bilgi vermeye çalıştık. Ee, yani üç aşağı beş yukarı bölge bölge değişebilir. Tabii Hasan'ın hani biraz bağlantıları olduğu için e, biraz daha hani nispeten belki uygun fiyatlara çözüyor da olabilir işi. Sizleri de bilgilendirmeye çalıştık. Ee, inşallah faydalı olmuştur. Şimdi kalıpları da ben aşağıya götüreceğim. Ee, bir sonraki videomuzda oradan devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Ee, kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.